Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Sinirlendirme, tamam. onu sinirlendirme. yok yani, sen Yok yani. Sen ne rastlansın sen, dur. Tamam tamam. Tamam. Allahım, o sesi böyle, füşşş, ses çıkarıyor ya. Tamam. O, orada onu sinirlendiriyorsun. Boynuzunu tutma, boynuzunu tutma. Cık. Ben bir tarafıma basarsam gerisi de var ya. Böyle gözükmeli ya. Oğlum, tamam benim güzel oğlum. Tamam. tamam. benim güzel oğlum. Tamam güzel oğlum. Tamam. Ya Atu Allah Muhammed için dur ya. Ne yapayım şimdi oğlum? Sen hayvana kızdırma. Hatırlı, kendin, sen sen hayvana kızdırma. Ben bir şey şey. O da benim için değil valla senin için. Kafasını kafasını sana geçirir mi geçirir? İşim yok uğraşayım ya. Hayvanlar bir döneydiler bizimle. Biri geleydi ama ben anlıyorum anlıyorum Sanki ben çok anlıyorum. Ne anlıyorum? Dur, dur. Dur, dur. Allah'ıma kızı daha. Kur'an'ıma kızı. Dur, yavaşla yavaş. Ya yavaş. bak, üstümüze doğru geliyor bir tarafıma. Kafa vurursa ben... At o. Kızdırma, kızdırma. Bir şey olmaz. <laughs> tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Allah'ıma, tamam. Allah'ıma kızdı. E hadi Atacan! <laughs> yavaş atı <hadi> yavaş! <laughs> dur oğlum dur! Dur oğlum dur! Dur babiş dur. <laughs> Şş, Tamam oğlum, tamam, tamam. Tamam oğlum, tamam. Atacan, ya yavma kafa atıyor ha. Tamam ben ne yapmışım? Dur ne çekiyorsun ulan? Neyi çekmişim ya? Ya dur kameranı çekiyorsun, insanı gazet ediyor ya! Ya ne saçmalıyorsun? Dur hele! Atacan. Dur dur. Ya Atacan, imara mı da bezeliyim tanrının tamam. bizi ya? Tamam oğlum, tamam, tamam, tamam. Tamam ya, kafa atıyor, at o. Ya <laughs> sana Allah'ın baha. Tövbe estağfurullah. Hadi ya. bir şey yapmaz oğlum. <laughs> Sinirlendirirsen ben ne yapayım? Ben ya de sen... kafasını çalıyor at o. Dur arabayı durdur dur, ya. Bana bak. Dur oğlum, dur. Allah ne kafa Gel gel kapat ya İman'ı. Tabii bugün <laughs> ato. Ya Muhammed, tek nokta fadi öldürdü. Ya ne gibisiniz? <laughs> ya tamam. Atacan bir sana. Tamam bir dakika dur. Dur geliyorum. Dur ya. Eğlenmem orası. Niye bu lona? Ya Allah Muhammed geç. Tamam. Geç, tamam. geç. Ben gidiyorum abi. Zeki. Allah'ıma Allah sen gidersen bu, bu durmaz. Ya abi ben nasıl edeyim ya? Orası bağlı. Bağlı ya bağlı. Dur. dur oğlum dur. Dur! Dur oğlum dur. Dur oğlum. Ya Afet, kurban abi yok mu? Buna bir ip bağlıyor. İp yok ki. Bak bak, sen onlara. İp nerde var ya? Ya sen benim anam hiç gelsin. Seninle bir daha hiçbir yere gelmiyorum. Tamam da ben ne yapmışım amca oğlum? Telefon aç gelsinler ya. Kim gelsin? Aa adam gelsin, dino adam gelsin. Ya ben uğraş... Şam'ım ya! Atımm! Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen... Dur oğlum dur! Dur oğlum ya! Bir yara sun ya! Adam bu ne boğuktur benim baş. <laughs> ya Allah'ın <laughs> Allah kitabı ya! ya. Allah'ın iki kabili ya. Ya bu delidir başımıza beladır ya. Oğlum benim başımın ben altına yok. Dur geldi. dur. <laughs> ne yapayım? Bak. Ne durdun? Ya at durdur durdun arabayı ya. Tamam da ben ne yapmışım? Sen beni ya. Ya Allah Muhammed için ya. Ya bu <laughs> Tamam ya. dur dur. Dur onu göndereyim bak. Dur ya. Bak şimdi göndereyim onu. Dur ya ayıptır ya adam. Gözü gönderdim. bana. Ne Gitti. E, Yav gene çıkıyor gene. Ben geri gönderdim. Ya bunu bağla bağla. Ateş Ya Rabbi. İp yok oğlum ip Ya birinden Allah Allah. Muhammed için benim bir tarafıma kafa vuracak. O da yok. Çocuk şakası değil ya. Ateş al. Bana bırakma. Yok mu öyle yok. Dur oğlum dur. Ya vallahi hiç at o. Ya sen benim ha, bak. <gülüyor> <gülüyor> dur az kaldı dur. Ya ne az kaldı adam adama dedik bakla biri gelsin ya. Tamam. Ben uğraşamam ya.